Evet.
Hayırlı olsun.
Hayırlı uğurlu etsin.
Teşekkür ediyorum.
Ben acele olacak. Yapın. Toplantılarınızı burada yapın. Arkadaşımıza destek olun.
Öncelikle girişimci Özlem Hanım'ı ve arkadaşımız tebrik ediyoruz.
Gel gel şöyle.
Urfa'da ilk bayan kafe açıldı. Kahve niteliğinde değil, sıralarını günlerini burada yapabilirler. Kadınlarımızın hepsini böyle girişimci ruhlu olmalarını istiyoruz. Ve her zaman Kadın Girişimciler Kurulu Başkanı olarak biz arkalarındayız. Onlara destek vermeye hazırız. Açılışa katılan tüm başkanlarımıza, tüm kadınlarımıza çok teşekkür ediyoruz. Hayırlı olsun diyoruz.
Evet, öncelikle tabii Özlem Hanım'ı, Özlem ablamızı tebrik ediyoruz. Eğitimini tamamladı. KOSGEB'le birlikte geliştirmiş olduğumuz eğitim programlarını tamamladı. Bugün de artık bu eğitimini, almış olduğu bilgiyi güzel bir şekilde hayata geçirdi. Önemli olan gerçekten sosyal hayatın içinde olmaktır. Şanlıurfa'nın buna ihtiyacı var. Girişimci bayanlara ihtiyacı var. Her platformda söylüyorum. Bugün bunu gerçekleştirmenin gururunu yaşıyoruz. Ben tebrik ediyorum. Buradan da tüm bayanlara söylüyoruz. Bu işletmeyi siz yaşatın ki çoğalsın diyor.
Öncelikle hanımefendiyi tebrik ediyoruz. Urfa'da bir ilki başlattı. Urfalı hanımlarda her zaman bu cesaret var. Diğer arkadaşlarımız da bunun peşinden bekliyoruz. Bundan sonraki aşaması rekabet. Ama rekabet hayatın her yönünde var. Biz bu rekabet aşamasında arkadaşımızı hiçbir zaman yalnız bırakmayacağız. KOSGEB olarak her zaman yanında olacağız. Desteklerimizi sürdürmeye devam edeceğiz. Kendisine bu iş yerinden dolayı hayırlara vesile olmasını ve başarılar diliyorum.